Merhaba Süreyya Hanım. Biraz konuşmamız mümkün mü acaba? Pardon, pardon, pardon. Duyabiliyor musunuz? Pardon, biraz...
Gene mi sen ya? Fal mı baktırmaya geldin?
Yok, fal bakmaya gelmedim. Öyle işimiz geldik zaten. Mümkün mü acaba biraz röportaj yapmamız?
Hayret bir şey ya.
Siz çok ünlü falcısınız dünya çapında.
Dans ediyorum ya. Özel hayatıma karışmayın kardeşim ya.
Ama beni dinlemeli değilim. Biraz oturup konuşmak mümkün mü?
Özel hayatıma karışmasanız olmuyor mu?
Biraz konuşsak.
Karışmayın özel hayatıma.
Ya tamam, özel hayatınıza karışmayacağım ama siz çok ünlü bir falcısınız biliyorsunuz.
Tamam. Tamam. Kesin lan müziği.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Hayret bir şey ya. Nereye gitti bu karı ya? Hep böyle yapıyor. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey. Özel hayatımıza da karışıyorlar kardeşim. Şöyle ne güzel böyle şıkır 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 dans ediyor.
Evet, merhaba Süreyya Hanım. Nasılsınız? Öncelikle dansınızı böldüğüm için çok özür diliyorum.
Sen spiker miydin?
Evet. Bilmiyor muydunuz? Söylememiş miydim? Ben falda gördüğünüzü tahmin etmiştim, belki ondandır.
Yok bilmiyorum. Yani
Erkek arkadaşınızlaydınız sanırım. Siz dünyaca ünlü, hatta evrence ünlü bir falcı olduğunuz için.
özel hayatıma ne karışıyorsun ya? Allah Allah. Sana ne? Bir de spiker bana tutsana mikrofonu. Mikrofon mudur nedir hani?
Boşver.
Oo, süper ses çıkıyormuş ya. Hoşmuş.
Ben size sorularımdan başlayayım.
Fal mı bakıyorsun?
Yok hayır, şu an görev başında fal bakmıyorum.
Valla hafta sonları izinliyim.
Baktırmıyorum yani. İzin verirseniz sorularıma başlamak istiyorum. Öncelikle Abuzer Bey'le ayrılığınızdan sonra tekrar bir spekülasyonlar ortaya çıktı biliyorsunuz ki. Özellikle az evvel de kameraman arkadaşımın çektiği gibi birlikte diskoda, barda falan takılmalarınız. Peki bu doğacak yeni bir aşkın habercisi midir?
Ya ne diyorsun sen ya? Allah Allah. Özel hayatımdan sana ne kardeşim? Ben senin özel hayatına giriyor muyum ya? Fal bakıyorum sana. Her şeyini söylüyorum. Hayret bir şey ya.
Biraz ayıp kaçacak belki ama ben şeyi merak ediyorum. Bana baktığınızda bir şey hissedebiliyor musunuz fala dair?
Heh, oldu. Oldu, bir de sana burada fal bakayım, büyü yapayım. Böyle sezgisel şeylere gireyim, olur mu? Ne bileyim yani. Hayret bir şey ya. Pazar günleri, hafta sonları diyorum sana izinliyim kardeşim, diskoma gelmiş dans ediyorum şurada. Zayıflamam lazım, beni beğenmiyorlar böyle.
Bence siz çok güzel bir bayansınız Süheyla Hanım.
Burada yani çok kötü bir durum söz konusu. Bilemiyorum.
Nasıl bir durum söz konusu?
Sırt çevirme vardır bana. Biliyor musun? Terk edildim yani. O demek işte. Sana fal bakmıştım, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Sırt çevirme demek yani ayrılmak anlamına geliyor.
Evet sayın seyirciler, Süreyya Hanım malum karşımızda. Ona yönelik sorularınız için lütfen 0900 910 10 15 numaralı hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Kendinize <laughs> fal baktırmayın.
Oldu. E-mail adresimi de vereyim mi size? tikli cirkefkralice@hotmail.com. Ekleyin, konuşuruz, beynatınızda sohbet ederiz. Mümkünse bayanlar eklemesin.
Kendisi yeni bir aşk arayışında bir arkadaşımız.
Ya görünüşü bence çok cool, çok güzel. Yeni eşarp takımı almış kendisine gördüğünüz üzere. Çok iyi de dans ediyor kendisi.
Müziği bassın.
Biliyorsunuz ki. Çok mutlu, kendine bakan, dışa dönük bir bayan. Üniversite mezunu desem inanmayacaksınız biliyorum ama.
Kapat. Evet, ben Gaziantep'te
Peki Gaziantep'ten kalkıp da İstanbul, Taksim gibi yerlere gelmek, buralarda, barlarda erkekler gününüzü gün etmek nasıl bir duygu? Gerçek aşkı bulamamak nasıl bir duygu sizin için?
ne günü sen bana kaşar mı diyorsun ya?
Ay, estağfurullah, estağfurullah.
Ne günü gün etmesi ya? Hayret bir şey ya. Kendine bak sen.
Aa,
Süslemiş püslemiş orası burası açık kardeşim. Hayret bir şey.
ya çok affedersiniz ama şimdi kişisel çatışmalarımızı medya önünde yapmasak daha iyi olur diye düşünüyorum.
Benim yaşın kaçtır, başın kaçtır.
Ben sizin avukat...
Şimdi ben de senin özel hayatına girerim. Seni TV'den alırlar. Ne o TV? KTV TV miydi? O KTV TV'ye şikayet ederim sen. Benim özel hayatıma girmeyin kardeşim. Allah gözünüzü çapağına bakmam, oyarım şu tırnaklarını. Görüyor musun bak?
Bayağı.
Bak şunu görüyor musun? Şunu. Şunları görüyor musun? Vallahi oyarım sizi. KTV sana sesleniyorum. Kapattıracağım seni. Sen geç hayret bir şey.
Ama lütfen şimdi
Bu kamerama bana bakıp durmasın ya. İkide bir giriyorum, çok komik bir şey mi söylüyorum?
iyi de bizi çekiyorsun.
Burada bir dalga söz konusudur. Hayret bir şey ya.
Hadi siz bana
Vallahi sana sırt çeviririm bak.
sayın arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz ki Süheyla Hanım bana bir fal bakmıştı. Kancalı bir karı var burada, kancalı bir karı demişti.
Kancalı karıyı var ya, alırım saçından tutarım. Bir güzel sallar sallar duvara fırlatırım duvardaki kanları. Bir güzel süzer süzer vampirlere satarım. Beni hasta etmeyin, beni delirtmeyin. Burada dalga bir söz, burada çok mühim bir dalga söz konusudur. Beni hasta etmeyin. Vallahi tansiyonum çıktı.
Biz buraya sizin hakkınızda çıkan spekülasyonlara yönelik bir açıklama beklemek için gelmiştik.
Tansiyonum çıktı vallahi. Doktora
Yani sizden eğer kendinizi savunmak amaçlı birkaç cümle duyarsak sizi rahatsız etmeyeceğiz.
Ay, çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, var olun.
İşte görüyorsunuz ne kadar fazla bir hayran kitlesi var, gülleri var.
Aha, çok sağ olun. Aha, çok seviyorum.
Benim gördüğüm, görmediğim bir sürü ayılar, kalpli yastıklar falan, malum yarın sevgililer günü.
Evet, evet. <clears throat> Sevgililer günü işte
Süheyla Hanım bu arada benim sevgilim beni terk etmişti biliyorsunuz ki.
iyi yapmış. Bu çeneyle ben de terk ederdim. <laughs>
Her neyse. Sevgililer günü beraber geçirmek istiyorum sizle eğer uygunsa.
Benim benim gibi bir hatun terk edilmez her zaman tek beraber.
Mesai saatlerinizin dışında kalıyor biliyorum ama.
Pardon.
Hala devam yani.
Devam tabii. Mesai saatleri dışında kalıyorsun dedin. Kaldın öyle. Bir de spiker diye koymuşlar. Konuşmayı bilmiyor bak. Görüyor musun? Bak şıkır şıkır konuşuyorum.
Ben
Rapçi olacağım ben, rapçi.
bu arada yeni tarzınızı çok hoş bulduk gerçekten. Şu etekler falan gerçekten.
Evet, şöyle bir süzeyim. Bak eteğime. Bakın bakın. Şıngır şıngır nasıl Aysel Gürel'den aldım. Aysel Gürel'i verdim.
Tamam. Biz dediğim gibi buraya hakkınızda çıkan spekülasyonlara bir aydınlığa kavuşturmak amacıyla geldik.
Sana atmıyorum ben. Bak sana atmıyorum öpücüğü bak. Benim tikim var. Sana öpücük atmıyorum, bana gülüp durma. Sana yavşamam ben. Yavşarsa erkek bana yavşar. Bana bakıp durma, sana öpücük atmıyorum.
Tamam arkadaşım, sen kafanı çevrede çek lütfen.
Uykum da geldi ya.
Evet, yoruluyorsunuz malum. Alkol var mı?
Ben alkol içmem valla. Soda içiyorum sabahtan beri. Yok, Nuri Alço da buradaydı. Korktum valla soda içmeye. Ne oldu? Komik mi geldi?
Yok estağfurullah. Ne oldu, yine hasta mısınız?
Ben hep hastayım. Yaşlı kadınım ben ya. 40 yaşına geldim.
Biliyorsunuz Süheyla Hanım'ın ne oldu gibi sözleri çok meşhurdur. Dünya çapında ünlenmesinin nedenlerinden biri de budur.
Ne oldu? Hayret bir şey.
İçinde kendini yalnız hissetmişsin sanki böyle. Kendini yalnız hissetmişsin gibi bir durum söz konusu sanki burada tarzı cümleleriyle <laughs> gündeme taht kuran Süheyla Hanım ve tabii ki tikleri, unutulmaz tikleri.
Öyle söylenmez o. Öyle söylenmez.
Ama ben buraya aslında biraz da özel kişisel bir mevzu için geldim Süheyla Hanım. Bana yardımcı olabilir misiniz? Olamaz mısınız?
Hı. Ha.
Bana içinizden benim için geçenleri söyleyebilir misiniz mümkünse?
Valla senin içinden yarın seni bu kanaldan alacaklar, atacaklar, tekneyi vuracaklar, sana ikramiye de verecekler. Benim içimden böyle geçiyor.
Ya, ikramiye zaten iyi bir şey yapıldığında alınıyor bildiğim kadarıyla. Tazminat vermeyecekler demeye çalıştınız herhalde.
Sana hiçbir konuda yardımcı olmayacaklar. Sen bu ve 5 yıl sen belki kalacaksın. Valla sürüneceksin çünkü beni burada hasta ediyorsun. Ben burada gelmiş dans ediyorum, kafa dinlemeye çalışıyorum. Kardeşim nedir bu? Ya bu kadar ne? Niye bu kadar ünlüyüm? Çok mu güzelim ya?
Evet, çok güzelsiniz.
Öyle Kameraman da bana bakıp duruyor, gülüyor.
Biz zaten onu söylemeye çalışıyoruz. Başka bir yere bakamaz doğal olarak. Sizi çekiyor zaten.
<laughs>
Söyle Hanım.
Neyse ben dansıma devam edeyim.
Kapatıyorum kamerayı. Işığı yok. Söylemek ister misiniz?
Açsana ya.
Yok.
Ne oldu? Kendini yalnız hissetmişsin gibi bir durum söz konusu burada. Kameraman sana söylüyorum. Ailede sırt çevirme vardır sana, nedir bu? Ha? Söyle bakayım.
Ben mikrofonu alabilir miyim?
Ya ben buna benzer...
Sayın Süheyla Hanım. Bu haftalık buluşmamız da bu kadar. Sizi yine yeni mekanlarda yakalamak umuduyla sizi terk etmek <laughs> durumundayım şu an. Yayın saatimiz de doldu sanırsam. Neyse, gördüğünüz gibi yine bir İstanbul, yine bir Taksim, yine bir eğlence mekanları. Yine bir Süheyla Hanım. Ne zaman nerede karşımıza çıkacağı belli olmuyor.
Ha yeni bir projem vardır. Yeni bir bar açacağım. Çirkef bar. Hepinizi bekliyorum. Fallar bedava. İçki içiyorsunuz. Bira tadı bakıyorum. O köpüklerinden. Köpüklü olmazsa bakamıyorum. Ona göre söyleyeyim. Çok da ucuz bir miktarda. Ona göre zaten bütün şanımı eridi. Yakında arabalar.
Evet, beni kendisi çok dolandırdığı için.
Ya siz ona bakmayın. Onun haberi kısmete kapalıdır. Boş verin.
Evet, hoşça kalın demek ister misiniz? Hep birlikte hoşça kal Türkiye. <laughs>